Sana aşık olmak mıydı da kaderim? Gün be gün artıyor da dertten kederim oy oy. Başım alıp da diyar diyar giderim. Senden uzak olan yolda kalmadın. Belinde kuşadan acem sarısı, geldi geçti de şu ömrümün yarısı oy, oy. Sen bir çiçeğin idin, benden arısın oy. Kurumuş petende balda kalmadın. Sen bir çiçeğin de benden arısın oy. Kurumuş petende balda kalmadın.
Tamam. İyi, ağzına sağlık.